Merhaba arkadaşlar, herkese güzel bir pazar günü diliyorum. Nasılsınız? Hmm. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Ben bugün işe gidiyorum, gene pazar. Ee, ama akşam maç varmış, işimiz erken bitebilir bugün. O yüzden ben şöyle hemen hem şık, gösterişli hem de, e, resmi bir kıyafet giydim. Programımızın güzel geçeceğine de inanıyorum. Bu kıyafeti geçmişte de daha önce de giymiştim. Eğer bulanmadıysa. Evet, şöyle gösterdim size. İçimde bir askılı bluz. Daha önce de giymiştim bu kıyafeti ama çok nezih görünüyor arkadaşlar. Ee, bu arada aldığım bileziğimi de göstereyim size. Çok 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 nezih bir görüntüsü var. Hepinizi çok seviyorum. Hmm, yeni videolarla görüşelim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.